Gençler merhaba. Bir başka dil bilgisi denemesiyle devam edeceğim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ünsüz değişimine bir örnek kullanım vardır? Ünsüz değişimi derken aklınıza ne geliyordu? Bir diğer ismi unutmayın. Yumuşama. İki çeşme oldu özleminle gözlerim, sen ki baştan başa neşe dolusun. Şimdi sevgi sınırsız bir minyatürdür. Tablo örneği. Hemen burada gözünüze çarptı. Örnek. Ünlüyle başlayan bir yer kaldı. Ne olacaktı? P, Ç, T, K yumuşayarak B, C, D, G'ye dönüşecekti. O yüzden burada var. iki. Yukarıdaki konuşmada numaralanmış cümlelerin hangi ikisinin sonuna diğerlerinden farklı bir konuşma işareti, noktalama işareti getirilmelidir? Buradan bakalım. Kızım bunu söylemek bana düşmez. Nokta. Madem öyle üstüne vazife olmayan şeylere karışma. Nokta. Ama vicdanım, vicdanın senin olsun nokta. Bana kalırsa sen, bak bitmedi. bir, üç, bir de beş. Bitmemiş iki tane cümle. Onlar da C şıkkında var arkadaşlar. üç. Yukarıdaki kurala göre aşağıdaki cümlelerde altı çizili bölümlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Kural ne? Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren isimler büyük harfle başlar. Van Gölü, Marmara Denizi gibi. Bunlar büyük harfle başlar. Şimdi bakalım kurala nerede uyulmamış? Aral Gölü doğru mu? Doğru yazılmış. Haymana Ovası doğru. Meriç Nehri doğru. Van Gölü doğru ama Erciyes Dağı. Burada kural ne bizim için? Şuna dikkat edin. Bakın birinci isim, ikinci isim. İkinci isim bizim için çok da önemli değil. Birinci isim pardon bizim için çok da önemli değil. İkinci isim gerçek anlamındaysa, bakın birincisini söylüyorum. İkinci isim gerçek anlamındaysa, gerçekse eğer ayrı yazılır. Ve ikinci isim tekse dünyada yine büyük harfle yazılır. Erciyes Dağı'ndan kaç tane var? Bir tane. O zaman daha büyük yazılır. Mantığı bu. Unutmayın bunu arkadaşlar. Bir diğeri, aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem isim hem de sıfat tamlaması kullanılmıştır? Gelişebilmek için düşünme alışkanlıklarımızı değiştirmek gerekir. Geç yok. Yeterli bilgiye sahip olmak kadar iyi düşünebilmek de önemlidir. Yok. İnsan bir konuda yeterli ve mükemmel bilgiye sahip olsaydı düşünmeye gerek kalmazdı. Burada da söz konusu değil. Batı'da düşünme ve öğrenme kilisenin tekelindeydi. Burada da yok. Bilginin kaynağı. Bak isim tamlaması değil mi? Konusunda akılcı düşünceler. Nasıl düşünceler? Akılcı düşünceler. Bu da bir sıfat tamlaması. Bilginin kaynağı. Neyin kaynağı? Bilginin kaynağı bir isim tamlamasıdır. Beşinci soru. Numaralanmış dizelerde soru anlamı katan sözcükler türleri bakımından eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Önce bu yukarıdakilere bir bakalım. Ne var? Şimdi neleri seyre daldı göz, gözlerim? Bak neleri. Bu bir işaret anlamı var mı? Var. İşaret zamiri. Çünkü önünde de bir isim yok. Saatin kumları niye dökülmüyor? Bak niye, neden, niçin?
Soru zarfı. Terazi neyi ölçecekti? Şunu, bunu, onu. O zaman işaret zamiri. Bak bir ve üç işaret zamiri. Kalsın. Alamıyorum kağıdı. İşaret zamiri. Tamam. Bunu attık, bunu attık. Biz buraya ne dedik? Soru zarfı. Hangi günden sonra geliyor cumartesi? Hangi gün? Şu günden sonra. Soru sıfatı. Soru sıfatı. Kırılmamış tekerlek niçin? Bak niçin de gördün mü? Bu da soru zarfı. Bunlarla beraber o zaman cevabı Denizli arkadaşlar. Devam. altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurallı bileşik sıfata yer verilmiştir? Bak kurallı bileşik sıfat kelimesini Ö S Y M sever. Sorar da sever de. Şimdi bakalım. Sizleri göreceğim geldi iyi insanlar değil. Sizler ve çocuk kalbim ne kadar iyiydiniz. Toprak altındakiler nur yüzlü büyük babam. Bak şimdi. Nur yüzlü büyük babam. Şimdi kura, kurallı bileşik sıfatın birden fazla kuralı vardır. Bak nur yüz. Şimdi burası sıfat, burası isim. Nasıl yüz? Nur yüz. Kuraldan bir tanesi adam diyor ki sıfatın önüne, daha doğrusu sıfat tamlamasının önüne l, li yapım ekini getir. Getirdin mi? Önüne bir isim daha getir. Bak nur yüzlü büyük babam. Nasıl babam? Nur yüzlü büyük babam. Mantığı anladınız mı? Evet. Çok basit. Hiçbir zorluğu yok, emin olabilirsiniz. Aş- Tabii bu kurallardan bir tanesi. Aşağıdaki dizelerin hangisinde eylemin en az iki kez gerçekleştiği kesindir? Şu öksüzlük acısı çok derin anne. En sonra işte çıktığı söylediklerin anne. Bak şu öksüzlük acısı derin. Çok derin anne. Hangisi? Eylemin en az iki kez gerçekleştiği. Bak eylemin gerçekleşmesiyle ilgili size bir şey soruyorsa orada zarf aramanız da gerekmektedir. En sonra işte çıktı söylediklerin anne. Öksüz gönlümde yine bir dert uyandı anne. Bak yine bir dert uyandı. Uyandı. Bak yine bir kere uyanmış. Bak seni yine gördüm. Demek ki daha önce görmüşüm. Mantığı anladınız mı? Bu kadar basit. E o zaman hani zarf bak şu. Nasıl uyandı? Daha doğrusu öksüz gönlümde yine bir dert. Bak yine. Yine bir zarf mıdır? Evet, zarftır. Yani fiili etkileyen nedir? Zarftır. sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kadar edatı cümleye bu anlamın dışında bir anlam katmıştır? Kadar edatının cümleye kattığı anlamlardan biri de bir işin sona erdiği zamanı veya noktayı anlatmaktır. Bak kadar bir işin sona erdiği zamanı veya noktayı anlatmaktır. Bir türlü yetişemem. Fecre kadar yürür de. Heyhat ince bir ruh. Bense etten bir kalıp. Şimdi bak bir işin sona erdiği zamanı fecre kadar, gece bülbül aram vakte kadar, Aptalın dostluğu köy görünesiye kadar. Bak bir zaman biçmiş değil mi ona? Nihayet güneş iki dağın arasında kaybolacağı zaman son ışık olduğumuz yere kadar altın dövüle dövüle kelebek kanadı kadar ince. Bak burada bir benzerlik var değil mi? Kelebek kanadı kadar ince. Ama A, B, C, D'de hep ne var? Bir zaman ve daha doğrusu işin sona erdiği zamanı ve noktayı anlatmak için değil mi? Bak fecre kadar, bülbül ağaran vakte kadar, aptalın dostluğu köy görünesiye kadar. O da sonuçta bir zamandır. Burada mekan anlamından ziyade zaman anlamı var. Nihayet son ışık olduğumuz yere kadar altın dövüle dövüle kelebek kanadı kadar ince yapraklar haline getiriyordu. Burada bir benzerlik ilgisi kurulmuştur. dokuz. Aşağıdakilerin hangisinin yüklemi bileşik zamanlı? Yani daha önceki denemelerde ne dedik? iki kip alması gerekiyor. Boyuyor. Bak bir tane tek var. Burada bir tane tek almış. Tamam. Suyu kendi kanalına cıva gibi akıtıyordu. Bak. Ak, akıt, akıtıyordu. Şimdiki zamanın, bak bu şimdiki zaman. Bu bizim şimdiki zamanımız. Burada var. Bak çatmıştı. Hangisinde yok mu demiş arkadaşlar, yoksa var mı demiştir. Bileşik zamanı fil değildir. Pardon. Sorunun cevabı Adana. Bakın. Sorunun cevabı Adana. Niye diyeceksiniz? Çünkü A'da yoktu. A'da biz buna ne diyeceğiz? Eğer bileşik zamanlı değilse o zaman basit zamanlı. Basit zamanlı bir tane. Bakın. Burada var. Akıyordu. Şimdiki zamanın bak burada şart bileşik zamanı var. Rivayet bileşik zamanı var. Bir de hikaye bileşik zamanı var. Hikaye ne mışmış? Şimdiki zamanın hikayesi. İşte geçmiş zamanın rivayeti gibi bak yormuştu, düşünmüyordu şeklinde. Unutmayın lütfen bunları gençler. onuncu soru. Yukarıdaki dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi eylemsi değildir? Bak. Arayarak, arak, erek var. Üçü ele. Üç gitti. Tamam. Dizilmiş suyunu. Nasıl suyunu? Dizilmiş suyunu mış miş. Bu da bizim sıfat fiilimiz. Demek ki bir ve iki yani alçalırdı ve salardı. Bunlar bizim fiilimsilerimiz değil. on bir. Bu cümlenin öğeleri ve öğelerinin dizilişi hangisidir? Günümüzde. Ne zaman? Günümüzde. Zarf tümleci diyebilir miyiz? Diyebiliriz aslında. Modern tiyatronun bütün problemini benimsemiş, geniş repertuarlı, hiç olmazsa dışarıyı adım adım takip eden bir Türk sahnesi vardır. Vardır yüklem. Nere, ne zaman? Günümüzde. Ne vardır? Bak şuradan şuraya kadar özne. Yani zarf tümleci, özne, yüklem şeklinde biz bunu yapıyoruz. on ikinci soru ve son soru. Bu denemenin son sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan cümlecik? Yan cümlecik deyince aklınıza ne gelsin? Lütfen unutmayın. O cümlenin içinde ne aramanız gerekmekte? Fiilimsi.
Sıfat fiil olabilir. İsim fiil olabilir. Zarf fiil olabilir. Bu üçünden birini aramak zorundasınız arkadaşlar. Benimle dalga geçmeye karar verdiklerini açıkladı. Öznesi kim? O. Burada yok. Kişinin her zaman alçak gönüllü davranması gerekir. Gerekir. Ne gerekir? Kişinin her zaman alçak görünümlü davranması. Bak mame isim fiil. E bu cümlede de bak burası yani şurası bizim yan cümleciğimiz. Bu gerekir de. Biz buna ne diyeceğiz? Ana cümle diyeceğiz. Tamam mı? Unutmayın. Cevabı Bursa arkadaşlar. Bu denemeyi bitirdik. Görüşmek dileğiyle.